İnsanlar karda dans ediyorlar. Yani soğuğun hiçbir önemi yok şu an burada. Çok güzel bir şey. Herkes çok mutlu. Kar görmeli uzun bir zaman olmuştu yılbaşında. Ve tam ben buraya geldiğimde İstanbul'da da kar yağıyor. Ben varken asla yağmadı. Arkadaşlar ben yeni yıla girdim. Ben çekemedim ama kardeşim çekti. Ben çünkü sevgilimle konuşmak zorundaydım. Her şey çok güzeldi. Şu an havai fişekler patlıyor. Çok güzel. Herkes yeni yıla girdiğimiz anda dans etmeye başladı. Herkese çok mutlu mutlu bir, bir yıl diliyorum. İnşallah istediğiniz her şeyi başarırsınız. Çok mutlu olursunuz. Sağlıklı olursunuz. Sevdiklerinizle, tüm ailenizle birlikte güzel bir yıl diliyorum size. iki bin yirmi altı hepimiz için çok güzel olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Defne. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Avusturya'da benim için bir ilk yaşandı. Güneş çıktı. Sonunda güneş çıktı ya. Bugün biraz daha kendimi kız gibi hissediyorum. Çünkü bugün Viyana'ya gidiyoruz. O yüzden biraz süslendim. Fotoğraflarda güzel çekeyim diye. Ve size güzel videolar çekeyim diye. Umarım verimli bir gün olur. Biz bir tık geç kaldık. Biraz mikrofonumu bağlayamadım aceleden dolayı ama yine de videoyu çekeyim dedim. Şu an tramvaya gidiyoruz. Tramvaydan trene geçeceğiz. Trenle gideceğiz Viyana'ya. Bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız, neler tadacağız. Arkadaşlar inşallah sesim duyuluyordur. Bugün şöyle bir aptallık yaptım. Mikrofonları şarj ettim o kadar. Ee, işte bugün çok önemli videolar çekeceğiz, kalabalık olacak falan diye. Ama mikrofonu bağlama e, şeyinin, soketinin mi denir artık bilmiyorum. Telefon takıyorum. Onu evde unutmuşum. Yani aslında diğer çantamda unutmuşum. Onu çıkarmamıştım bile. Neyse inşallah sesim duyuluyordur. Şimdi trene binmek için geldiğimiz yer Hauptbahnhof diye geçiyor. Normalde treni on bir on yediye almıştık Viyana'ya gitmek için. Ama e, ona yetişemedik. Şimdi bir sonrakine bineceğiz. En azından şöyle bir detay var. Gün boyu atıyorum kaçırsak da binebiliyoruz gibi bir şey. Hem gidiş hem dönüş biletimiz var. Yani en kötü atıyorum dedik ki yarım saat sonrakine bineriz. Yani on dakika sonrakine bineriz vesaire. Neredeyse yani bir saat sonrakine bineceğiz şimdi. Birazcık geç çıktık evden. Ben de dün uyuyamamıştım. Bakalım şimdi McDonald's'a geldik, kahve aldık. Şansımıza burada da Türk bir abla vardı. Ona da bir merhabalaştık. Kahvemizi içiyoruz, bekliyoruz bakalım. Şimdi trenin istasyonunda bekliyoruz arkadaşlar. Atilla'yı özellikle çekmiyorum. Kendisi artık çıkmak istemiyor. Onu çok özleyeceksiniz. Buralar ne böyle çok güzel arkadaşlar. Sesim şey oldu. Hasta olmaya başladım da o yüzden. Çok güzel. Şu an biz Belvedere'de indik. Saraya girmeyi deneyeceğiz gezmek için.
Şu heykellere bakın, çok güzel. Direkt buraya Christmas market yapmışlar. Şaraplar var, hediyelik eşyalar var. Şurada bir atlı karınca var. Şimdi biz burada fotoğraflarımızı çektik. Ve ellerim o kadar üşüdü ki bakın kıpkırmızı oldu böyle hani. Ben o kadar kırmızı bir insan değilim. Dondum bayağı. Çok soğuk. Hafif bir açar gibi olmuştu hava. Özellikle Linz'de çok açıktı ama buraya bir geldik kapalı. Ay muhtemelen katedral de şurada falan gözüküyor. Arkadaşlar çok ilginç bir şey gördüm. Labirent. Ben hayatımda hiç labirent görmedim bu arada. Yani ne bir etkinlikte ne başka bir yerde yani doğa şeyinde falan. Konuşamadım ya. Uf. Hiçbir şekilde görmemiştim. Böyle içine heykeller koymuşlar. Sarmaşıklardan yapmışlar. Adamlar düşünmüş gerçekten. Çok güzel bir bahçesi var ama şu an ağaçlar hep kuru. Ve burada şöyle heykeller var. Her yerde bunlardan var. Hem kadın hem e, kanatlı aslan gibi. Bayağı böyle bir sürü var. Yani kadın olması da ilginç. Mesela şurada ilk defa çocuk heykelleri gördüm. Az önce labirentin içinde bir tane adam gördüm. Böyle bayağı spor şeylerini giymiş, koşu yapıyor. Abi ne alaka sarayın bahçesinde koşu yapmak gibi bir şaşırma şeyleri oldu bende. Güzel tabii. Yeşil olsa daha güzeldi. Yani şurası yeşil ama onun için hani ağaçlar vesaire bunlar da yeşil olsaydı çok daha güzel olurdu. Arkadaşlar burada arada e, cuma ya da cumartesi günü, benim tam gün kavramım kalmadı. Alarm çalıyor böyle saat on bir on iki civarı falan. Alarm değil, siren. Ben ilk duyduğumda çok korktum. Çünkü böyle biraz hani çok dillendirmek istemiyorum da sarhoş muhabbetleri falan duymuştum. Ama hani böyle bir şey olabileceğini düşünmedim hani. Bir korktum. Sonra işte hemen ChatGPT'ye sordum. Dedim ki hani şu an böyle böyle bir şey duydum. Bu neyin alarmı? Yani sorabileceğim kimse de yok çünkü. Evet, çok güzel bir. Neyse bir şey oldu. Sonra neyse ona baktık falan, ciddi bir şey değilmiş. Böyle düzenli olarak yapıyormuş. Tatbikat amaçlıymış. Her hafta yapıyorlar neredeyse. Sonra herkes böyle şey sormaya başladı ya, işte ChatGPT'ye sordum en böyle garip şey neydi falan diye. Benim bu travmamla dalga geçti. Dedi ki işte bana bunu bunu sordun. Bu siren hani ne sireni? Bir şey mi oldu falan diye. E, hepimiz bir panikledik. E, bu bir sinema sahnesi mi yoksa e, gerçekten bir şey mi oluyor falan diye böyle. Kendi kendime böyle ha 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 falan yazmış. Allah Allah ya.
Öyle anlatayım dedim, böyle bir detay. Arkadaşlar çıkıyoruz Belvedere Sarayı'ndan. Ya şöyle bir karar aldık, çok e, vaktimiz yok ve ben zaten daha buradayım. Burayı annem gelecek yakın zamanda. Onunla birlikte de daha detaylı şekilde içerisini gezmek istiyoruz. En azından biz bir bahçesine bakalım istedik, dışına bakalım istedik. Ve atmosferi görelim istedik. Şimdi diğer gezeceğimiz yerlere gideceğiz. Biz biraz acıktık, o yüzden marketten atıştırmalık bir şeyler aldık. Yemek yiyeceğiz ama yemeği akşama saklıyoruz. O yüzden yürüyoruz şimdi ve aşırı soğuk. Saat üç ve hava kararmaya başladı bile yani. Çok güzel detayları var. Burası da paralıymış arkadaşlar. Biz olabildiğince en minimum tutarda gezebileceğimiz şeyleri şu an kardeşimle öğrenci kafası olarak gezmeye çalışıyoruz. Annem gelince inşallah içeriye gireriz. <laughs> Şuraya saman koymuşlar. Millet samanlıkta yuvarlanıyor arkadaşlar. Karşısında da kilise var. Çok tatlı. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer Stefan şeyi, kilisesi. Ben gözüküyor. Burada da opera binası. Heykeller o kadar güzel ki. Arkadaşlar biz kurdelenin oraya geldik. Çok kalabalık burası. Herkes fotoğraf çekmeye gelmiş. Arkadaşlar biz de burada videomuzu çektik. Çok kalabalıktı ben çeker, şey, fotoğrafımızı çektik. Çok kalabalıktı çekerken. Ama bir şekilde hallettik. Yani maksat yolun ortasında olmak değil. En azından anı kalsın diye fotoğraf çekmek. İstiklal Caddesi'ne benziyor arkadaşlar burası. Bu kadar. Yorumum bu kadar. Önce gittiğimiz yer o kadar kalabalıktı ki. İnşallah sesim duyuluyordur bu arada. Hani fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz. Bir sürü insan geçiyor. Yani ben yolda çekinmedim bu arada. Ben kaldırımda çekmeye çalıştım böyle direkt. Bazen direkt gözükmüş falan. Azıcık ucundan böyle. Millet bildiğiniz trafiği durduruyor yani. Gerçekten. Arkadaşlar işte geldik. Aşırı kalabalık. Aşırı. Ben kardeşimi takip ediyorum. Ona güveniyorum. O kadar büyük ki. Ve çok kalabalık. O kadar büyük, o kadar detaylı ki. Biz şimdi kısaca bir içini göreceğiz. Arkadaşlar burası Avusturya'nın en büyük kilisesi.
Arkadaşlar her yerinde heykeller, resimler, hepsi böyle ayrı işçilikler işlenmiş. Hele ki şuradaki tablo yani. Bu çok güzel bir tablo. Işık gölge, kompozisyon. Yani direkt buraya baktığınız zaman büyüleniyorsunuz. Işığın direkt tabloya yansıması. Sen çıkarken fark ediyorum detayları. Açıkçası Viyana'ya geldiğimizde hani dediğim gibi daha uygun fiyatlı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani böyle bir görelim birkaç saatte nerede ne görürsek kârdır diye. Aynı zamanda acıktık, daha yemek yiyeceğiz demiştim. Ama hani saçma sapan şeylere çok para vermek istemiyoruz. Ama şey de diyoruz hani bir kere yiyeceğiz hani yiyelim yani falan. Ama şimdi ne kadar pahalı arkadaşlar, yani bu kadar değiyor mu buna? <laughs> Bunu yediğimize değiyor mu? O yüzden yiyip yememe arasında çok kararsız kaldım. Ama yüzde seksen olarak yemeyebiliriz. Ya da belki son dakika fikrimi değiştiririm. Bir tane o meşhur yer var. Ya da belki TikTok'ta falan görmüşsünüzdür. Orada menüsüne baktık internetten elli euro. elli euro vermeye değer mi arkadaşlar? Değer mi? Arkadaşlar şurada evlilik teklifi ediliyor. Burada da Albertina Müzesi var. Biz içine tuvaletimizi yapmaya girdik. <laughs>
Bak biz buraya gideceğiz.
Biz buraya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz Rathaus'a gidiyoruz. Rathaus Almanca'da belediye binası demekmiş. Şurada arkada e, bir sanat müzesi, bir şurada galiba sanat müzesi, bir de e, neydi adı? Doğa müzesi mi? Doğa müzesi varmış. Onları daha uygun bir vakitte güzel güzel gezeceğiz. Şimdi biz Christmas Market'in olduğu yere gitmeye çalışıyoruz. O da işte Rathaus'un orada. Donduk. Aşırı soğuk. Hala yemek yemedik. Arada böyle e, tuvalete, bankaya girdik. E, müzeye girdik. <laughs> Tuvalete gitmek için girdik yalnızca yani. Burada böyle çimler falan ışık yansıtıyorlar. Güzel, garip hissettiriyor. Ama yerde neden hançerler falan var? Neden? Acaba neden yerde çekiç, hançer falan var? Reklam mı bu? Şu dönme dolap çok tatlı. Herkes selfie çekiyor.
Benden bir tane ablalar fotoğraf yardımı istedi. Karşılığında onlar da bizi çekti. Arkadaşlar ağaç daha güzel. Kalpli ağaç. Bakın o yazı da burada. İnsanların hepsi karşıdalar. Fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. Biz kalbin tam geçişine denk geldik böyle. Ucundan yakaladık. Ben çekmeye çalıştım birazcık ama çok iyi çıkmadı. Biraz uzakta olduğum için. Arkadaşlar çok güzel bir bina. Biraz ışık problemi yaşıyorum. Ama çok kalabalık. Arkadaşlar elmalı punch aldım. Punch mu, punch mı artık neyse. İçim ısındı gerçekten ya. Dondum. Arkadaşlar yemek yemeye geldik. Yemeğimizi bekliyoruz. Ben şinitsel söyledim sonunda. Yapmayacağım yapmayacağım deyip şinitsel söyledim. Atilla da hamburger söyledi. Şöyle bir anlaşma yaptık işte. Yarı yarıya birbirimize vereceğiz. O yüzden ikisini de yemiş oluyorum diye. Tadına bakalım diye. Ya buranın çok da iyi yaptığını düşünmüyorum. Ama bakalım. Zaten daha iyisini de yemedim. O yüzden benim için ne kadar kötü olabilir. Ya çok kötüdür ya da iyidir. Çok iyi değildir yani. Şarap söyledim. En ucuz şarap yani. Bakalım güzel. Arkadaşlar biz şinitsel yemekten, yemekten çıktık <laughs> arkadaşlar. Yani puanım on üzerinden beş buçuk. Yani olsa da olur, olmasa da olur bence. Çünkü çok da abartıldığı gibi bir şey değil. Yani gayet evde yaptığımız bir şey bizim sürekli. Ay yok çok popülermiş, yok bilmem neymiş falan hani. Biz bir de gelip hani şey de yapmadık. Ee, çok popüler bir yerde de yemedik. Belki dediğim gibi hani daha popüler bir yerde belki çok daha güzeldir ama hani yani bir şinitselden ne kadar bir beklentiniz olabilir? Yani bu kadar abartmaya da gerek yok bence. Ben mesela on altı euroya yedim. Yanında patates kızartması da geldi. Bizim baktığımız hani o popüler bir yer var demiştim ya. Orada mesela elli euroydu hani. Nereden nereye hani. Ki bu buna bu paraya bile acıdım şu anda. Bizim şu an gittiğimiz yerde çok kötüydü. Şey açısından, tadı, lezzet açısından değil. Hani garsonlar bir tık daha tersti. Zaten girerken de bayağı bekledik ki çok popüler bir yer olmamasına rağmen biz hani özellikle aralarda bir yerlere gitmeye çalıştık yorumlarına bakarak. Yani orta fiyatlı, işte hani çok kötü yorum olmayacak bir yere gitmeye çalıştık. Hani hem dışarıda çok bekledik hem siparişi verdikten sonra yarım saat en az bekledik ki biz, bizimle birlikte gelen arkada oturan bir aile vardı. Onlar biz yemeği yedik, kalktık, hesabı ödedik, hala bekliyorlardı. Hani o kadar bir şey. Biz dönüyoruz arkadaşlar. Sadece gidişimi çeksen yeterdi.